Evet arkadaşlar, işte burası oturma odası. Böyle bir yer. Güzel. Şurada da televizyonumuz var. Evet. Koridor böyle bir yer. Anne, kameraya bak, gülümse. <laughs> Tamam. Koridorumuz böyle bir yer. Burası da böyle. Tam arkamızda kapı var. Evet arkadaşlar. Burası da böyle bizim Minecraft çektiğimiz yer. Güzel bir yer. Şimdi sıra geldi mutfağa. Ondan sonra tuvalet. Tamam. Mutfak. Mutfağımız böyle bir yer. Evet. Şurada da pencere var. Çok ışık geliyor. Evet arkadaşlar.
Anne tuvalete çekilir mi? Saçmalıyorsun ha.
Tuvalet bu şekilde.
Aa.
Evet. Şimdi sıra geldik banyoya.
Anne hayır. Aa, dağınıklığını çekiyorsun ya. Dağınık annem yapmasana.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi banyomuz da böyle bir yer.
Ama.
Güzel. Tamam. Böyle bir yer. Anne, yatak odasını da tanıtıyorum. Yatak odası böyle bir yer. Güzel. Burada her zaman eşyalar vardır. Evet. Anne, şu kapıyı açacaksın mı?
Hayır.
Ya.
Onu hiçbir yere koyamazsın.
Bunu mu?
Dağınık diyorum.
Bu videoyu.
Hiçbir yer kaplamadan çekiyorsun.
Tamam, evet arkadaşlar. Hoşçakalın.